Hepinize bir kere gönül dolusu teşekkürlerimi ve Sayın Genel Başkanımın selam ve sevgilerini iletiyorum. Değerli arkadaşlar, hamaset yapmadan hemen kitabı ortasından açarak Türkiye'nin durumu ve bu durum çerçevesinde bizlere düşen görevin ne olduğunu kısaca anlatmak istiyorum. Bugün herkesin malumu olduğu üzere Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün kurum ve kurallarıyla beraber tefessü etmiş, çökmüş bir vaziyettedir. Ancak bu çöküşü iktidar kendisine yakıştıramadığı, itiraf etmekten çekindiği için elindeki sayısal çoğunluğu ve son anayasa değişikliğiyle eline geçirdiği partili Cumhurbaşkanlığı rejiminin yetki ve selahiyetini kullanarak milletin ve devletin aleyhine tecelli etse bile zaman ve şartlar ve ekonomi iktidarını alabilesiye sürdürmek ve bu iktidarın verdiği güç içerisinde yeniden önümüzdeki mahalli seçimleri kotarmak için canhıraş bir gayretle çalışıyor. Halbuki bizim inancımıza göre iktidarlar sınırsız ve sonsuz değildir. Rahmetli Demirel 5 defa gittim, 6 defa geldim derdi. Turgut Bey de sürekli iktidar olmak maharet değil, kaybedip tekrar kazanıp geri gelmek maharettir derdi. AKP'nin defterinde özellikle 2000 krizinden sonra meydana gelen şartlar muhaciyesinde oturduğu iktidar koltuğunu Cenab-ı Allah'ın kendisine bir lütfu ve bahşi gibi görerek ülkenin bütün kaynaklarını ve bir çeyrek asırlık zamanını tüketmiş ve elde olan hiçbir şey kalmamıştır. Zahiren baktığınızda ülkede pek çok şey var olarak görebilirsiniz ama akıl ve gönül gözüyle ve ilim düşüncesiyle sayfayı elinize alıp açtığınızda bu milletin çok ciddi manada soyulduğunu ve bu soygunla beraber devletin bütün kurumlarıyla beraber dibe vurduğunu görürsünüz. Eskişehir çiftçi bir memlekettir. İki tane örnek söyleyeyim. Gerçi şimdi sanayici artık çiftçiliği kalmadı da. 2002 senesinde 2 kilo pancar satan bir çiftçi 1 kilo mazot alır. 2023 yılında 21-22 kilo pancar satan çiftçi 1 litre mazot alabilmekle karşı karşıya. 2002 senesinde 1 ton buğday satan çiftçi 33 ila 35 gram arasında altın satın alabilirdi. 2023 senesinde 1 ton buğday satan bir çiftçi ancak 3,5 gram altın alabilir hale geldi.
Emeklilerin hali ortada. Bütün üzüntüm ve bütün sıkıntım bir insanın hak ettiği bir şeyin politikacının elinde çerez ve malzeme yapılarak sanki ona verilecek maaş politikacının cebinden veyahut onun ihtiyarından, onun lütfundan veriliyormuş gibi tartışılması insan haysiyetine yakışmayacak, kabul edilmeyecek bir davranıştır. 7500 liraya artık bu ülkede insanın yaşaması mümkün değildir. Bir de bunun ötesinde çalışan ve çalışmayan emekli diye iki tefrik ortaya koymak o tamamen insanlara hakarettir. Çalışan emekliler devlet hazinesine vergi ve prim olarak birçok da para vermekteler. Kaldı ki verdikleri 5000 lira da hiçbir yaraya melem olmaz. Cenab-ı Allah'ın yarattığı insanın en büyük hakkı yaşama hakkıdır. Bu iktidar yaptığı icraat ve uygulamayla insanların yaşama hakkını elinden almıştır.